Önümüz tatil. Çocuklarınızla, ailenizle birlikte güzel bir tatil yapmak istiyorsunuz bayramda. E, gittiniz, baktınız, ödemeleri yaptınız. Her şey çok güzel. Hatta fiyatı da size çok uygun geldi ama tatil günü bir baktınız ne rezervasyonunuz var ne de adınız o istediğiniz otelde geçiyor. İşte benim başıma gelmez demeyin çünkü son günlerde birçok kişi bu tatil dolandırıcılığıyla yüz yüze kalıyor. Şimdi işin uzmanına soracağım. Bir vatandaş olarak bunu anlamamız kolay mı? Yolları ne ve bu dolandırıcılık sistemi nasıl ilerliyor? Hemen yanımızda Ramazan Becer var. Kendisi dijital pazarlama uzmanı. Dolandırılmak benim başıma gelmez diyeceğimiz kadar kolay mı?
Ya şöyle, çok bunun eğitim seviyesiyle vesaire de bir alakası yok. Herkes dolandırılabilir. Çünkü karşı taraf bu ikna edici malzemeleri o kadar iyi topluyor ki karşısına çıktığınızda her an ikna olabiliyorsunuz. O yüzden dolandırılmam demeyelim.
Şimdi belirli otellerin siteleri kopyalanıyor. Ben o otelde rezervasyon yapıyormuş gibi davranıyorum ama aslında ben hayali bir sayfa üzerinden bütün ödemelerimi de yapıyorum, öyle mi?
Evet, kesinlikle. Aslında bu yöntem iki yıldır da süre geliyor. Biz bununla alakalı e, defaten bir takım röportajlar verdik. E, bu noktada çok değişen bir şey olmadı. İki yıldır aynı taktiği kullanıyorlar. Yani bir otelin web sitesinin domainini, e, yani sayfasının adındaki bir harfi eksik alarak veya başka bir şekilde biraz değiştirerek bir domain alıyorlar ve otelin orijinal web sitesini şu anda çok rahat bir şekilde üç saniyelik bir işlemle kopyalayıp yeni bir web sitesi olarak açabiliyorlar. Ve gidiyorlar arama motorunda reklam veriyorlar. Siz otelin adını e, arama motorunda aradığınızı düşünüyorsunuz. Aradığınızda tıkladığınız sayfa otelin sayfasıymış gibi düşünüyorsunuz ama aslında bir dolandırıcının açmış olduğu bir sayfaya geliyorsunuz ve burada da e, iletişimi otelle sürdürüyormuş gibi devam ediyorsunuz ve muhtemelen size bir yüzde on, yüzde on beşlik avantajlı bir fiyat veriyorlar. Ve burada da belli oda kapasitelerinin kaldığını, bugün e, alırsanız bu geçerli, havalede işte ekstra indirimler gibi bir takım vaatlerle size o gün rezervasyon yapmaya sevk ediyorlar. E, oradan rezervasyonu yapıyorsunuz, ödemelerinizi yapıyorsunuz ve bekliyorsunuz ki tatile gideceğim e, ve güzel bir zaman geçireceğim. O gün geldiğinde de otele gittiğinizde muhtemelen rezervasyonunuz orada olmuyor.
Bizi burada herhalde en çok etkileyen fiyatı oluyor. Şunu hiç aklımızdan çıkarmayacağız galiba. Ucuz peynir fare kapanında. Orada neye dikkat edeceğiz? Yani mantıkla matematiği uyuşturmamız gerekiyor tatil planı için, öyle değil mi?
Ya şöyle, insanlar aslında en çok e, satın alma alışkanlıkları şöyle gerçekleşiyor. Seyahat acentalarından otelin fiyatını alıyorlar. Diyorlar ki muhtemelen otelde bu daha uygun bir fiyat vardır. Ve arama motorundan otelin ismini arayıp otelle görüşüyorlar. E, fakat şöyledir, yani seyahat acentalarında verilen fiyatla otelin arasında verilen fiyat arasında bir fark olmaz. Çünkü seyahat acentalarından toplu aldıkları için genelde otele baskı yaparlar. Derler ki bizim fiyatımızın altında satmayacaksınız. O yüzden burada aldıkları aslında yüzde onluk, yüzde on beşlik, yüzde yirmilik, çünkü çok da abartmıyorlar. yüzde elli indirim yapıp kafayı bulandırmayalım diye yüzde on on beş gibi bir fark veriyorlar. O yüzden bu farkları aldıklarında bir defa e, düşünmeleri gerekiyor. Gerçekten ben otelden mi alıyorum yoksa bir e, dolandırıcılığa kurban mı gidiyorum?
Peki başka neye dikkat edecekler? Tamam, fiyat böyle akıllarında kaldı ama şirketin İşte o fir otelin internet sitesine girdiklerini düşünüyorlar. Neyi kurcalayacaklar orada, neye bakmaları gerekiyor?
Ya çapraz bir, birkaç tane sorgu yapabilirler. E, otelin gerçekten arama motoru reklam reklamından mı tıklıyorum yoksa e, Google'daki doğal arama sonucundan mı tıklıyorum? Bir defa bu bence en önemli kriter. Çünkü bu iş dolandırıcılık en çok reklam kısmıyla yapılıyor. Bir de e, bizim My Business dediğimiz arama yaptığınızda tesisle alakalı bilgilerin olduğu, direkt otele ara, e, işte web sitesine git gibi bir nokta vardır. Oradan otele ulaşmayı denerlerse daha sağlıklı olur. Çünkü orayı dolandırıcılar herhangi bir şekilde manipüle edemiyorlar.
Çok teşekkür ediyorum Ramazan Bey yayına katkı ve katılımınız için. Şimdi özellikle bayram öncesi pek çoğunuz o rezervasyonlarla ilgileniyorsunuz. En azından dikkat etmeniz gereken birkaç ipucuyla dolandırılmaktan kurtulabilirsiniz. Benim başıma gelmez demeyin. Çünkü dolandırıcılar aslında her yöntemi, her soruyu düşünmüş durumdalar. İşte o yüzden biraz dikkatli olacaksınız. Güzel bir tatil geçireceksiniz diyelim. En azından böyle temennilerde bulunup dikkat elden bırakmamak gerektiğinin bir kez daha altını çizip sözü tekrar size merkeze bırakalım.